Onaylıyorum. <laughs> Hadi. Hadi. Yes. Baba yanar. Niye karanlık ekranım ben? Gel. Gel geri. Heh. Baba yanar. <laughs> Baba yanar. Geldik. Ya ağzımın tadıyla bir kumar oynatmadın bana lan. Bir kumar oynatmadın bana. Baba yanar. Geldik. <clears throat> Hadi bakalım. Bu ne lan? Öldürdüm onu. Sakın. Sakın. Ağzımın tadıyla bak şurada üç beş dakika daha duracağım. üç beş saat de olabilir bu. Söz vermiyorum. Atanın ananı <laughs> anasını avradını karısını çoluğunu çocuğunu. Oh. <laughs> Hain Kostok hoş geldin. <laughs> Hoş geldin yavrum. Birazdan iki yüz kırk kişi görebilirsin burada. Fıs. Bu arada tırt. Ya bu, ay yapma be abi ya, yapma ya. <laughs> Yapma yapma. Yine attı amına. Dur bakayım yetmiş beşte görüyorum. yetmiş birde görüyorum şu an. Belki doğrudur. <laughs> Yine attı. Ya ağzımın tadıyla iki dakika şurada beni konuşturmadın be. Poh yerin uşağı. Ne yapıyorsun ya? Oho kapat. Sayonara. Bitti ya bitti.